Çöz Bakalım kanalına hoş geldin. Birazdan ekrana gelecek sorulardan sana en yakın olan şıkkı seç ve ardında beliren puanları topla. Topladığın puanlarla testinin sonucunu öğreneceksin. Teste başlamadan önce yanına puanlarını yazabileceğin bir kağıt kalem almayı unutma. İyi seyirler. Hangi emoji seni özetliyor? Hangi evde yaşamak isterdin? Hangi hayvanla özelliklerin aynı? Nasıl bir arkadaşsın? Hangisi iştah açıcı görünüyor? Genellikle kendini nasıl hissedersin? Hangi yeteneğinin olmasını isterdin? Doğada nerede olmak isterdin? Hangi güneşli hava modunu arttırıyor?
Hangi fırtına fotoğrafı daha heyecanlı? Testimiz sona erdi. Puanlarını topladıysan şimdi sonuçlara geçebiliriz. Utangaç ve güvenilir. Sen sessiz ve utangaç birisin. Bu da kendine çok bağlı kaldığın anlamına geliyor ve aynı zamanda etrafına karşı çok güvenilir bir kişiliksin. Güvenilir olduğun için arkadaşların tarafından çok seviliyorsun. İnsanlar seninle konuşurken çok rahatlıyor ve mutlu oluyor. Arkadaş ortamında tam da aranan kişisin. Sadık ve tutarlı. En baskın özelliğin sadık bir insan olman. Sevdiğin insanlara karşı elinden gelen her şeyi yaparsın. Yakınında olan insanları çok fazla önemsiyorsun. Çevrene karşı söylediğin sözler ve yaptığın davranışlar asla birbiriyle çelişmiyor. Sen sözünün arkasında duran ve sevdiklerini asla yarı yolda bırakmayan birisin. Dışa dönük ve komik. Sen eğlenceyi seven, komik ve hayattan zevk almayı bilen birisin. Her zaman yeni şeyleri denemeye hazırsın ve bunları tek başına değil arkadaşlarınla yapmaktan hoşlanıyorsun. Muhtemelen insanlar senin gibi yerinde durmayan birisiyle vakit geçirdiklerinde zamanın nasıl geçtiğini anlayamayacaklardır. Esprili ve lider. Sen doğuştan lider, yeri geldiğinde espri yapan, sorumluluk almayı seven ve insanları yönlendirmekten zevk alan kişiliğe sahipsin. Çevrendekiler senin fikirlerine saygı gösterirler. Ayrıca çok karizmatiksin ve ilgi odağı olmayı seviyorsun. Her zaman konuşmaya öncülük eden ve zeki esprilerinle ortama neşe katan birisin. Videomuz sona erdi. Sonuçlarını bizimle yorumlarda paylaşmayı unutma. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.